Benim şimdi kapatmam lazım. İşim var. Sağ ol. Bunu alabilirsin. Şeker kullanmıyorum. Adın ne bakayım senin? Öyle mi? Peki sen nasıl seslenilmesinden hoşlanıyorsun? Kayra mı diyeyim Deniz mi? Peki Kayra, şu yandaki kızın sevgilisi var mı? Hepimiz sanki çok sayıda muhtemel saldırgandan kuşkulanabilirmişiz gibi büyük annemin düşman hakkında getireceği haberi beklerdik kıpırdamadan. Az sonra büyük babam, "Sven'in sesi bu, tanıdım" derdi. Gerçekten de kendisini ancak sesinden tanır, kemerli bir burna, yeşil gözlere ve Bresson tarzında taranmış kızıla çalan sarı saçlarla çevrili geniş bir alna sahip çehresini pek seçemezdik. Çünkü sivrisineklerden korunmak için bahçede mümkün olduğunca az ışık yakılırdı. Ben belli etmeden şurupları getirmelerini söylemek için içeriye giderdim.